Neyden utanacağım be, manyak mısın sen be?
Ulan her yol var anasını satayım. Her yol var.
Allah Allah.
Bak ben seni düzgün yola davet ediyorum. Şu sigaranı söndür önce. Mekruh. Vücuduna zarar veriyor. Sen hiç bastılar mı? Gece.
Ne basacak beni gece? Kim basacakmış ya? <laughs> Allah Allah.
Ruhani yaratıklar.
Ben inanmam öyle şeylere.
İnanmaz mısın? Hiç gelmedi daha önce galiba ziyaretine.
Salla dayı, öyle bana şey yapma ya.
Salla. Her yol var. Hırsızlık var mı hırsızlık?
Bırak ya, ben inanmam.
Hırsızlık.
Yıllardır.
Sen hırsızlık yapıyormuşsun, ben duydum onu.
Ben yıllardır ya bana... Ben sanmam öyle şey.
Sana gelme daha. Göndereyim mi lan bu gece sana?
Ya dayı git hadi yat, gece geç oldu hadi.
Oğlum bak. Bak dinimiz hoşgörü dini.
Çek şu elini, çek şu elini.
Bak. Bak evlat bak bir okurum çarparım.
Bana çek şu.
Okurum çarparım. Yola gel.
Bana öyle şeyler yapma.
Önce çerçeveyi bul.
Bana akıllı olacaksın. Sana öyle şey.
Evladım ben aklımı senden almayacağım. Senin yaşın kadar imamlık yaptım ben. Tamam mı? Bak dinimiz hoşgörü dini. Gel tövbe et. Ay, tövbe. Bak evladım bak. Dinimiz hoşgörü dini.
Hadi boş geç dayı ya bunları ya.
O zaman kendine iyi bak sen. Ben yatıyorum canım.
Sen rahat ol.
Ben yatıyorum uyuyorum.
Sen rahat ol.
Sen kendine iyi bak.
Bırak abi. Kafama aktı gece gece. Ulan ne adamlara böyle şey yapıyoruz ya. Bilmem yok Allah'mış, bilmem peygamber. Karabasanmış ağzına kafamız. Kafam güzel. Ama nelerle uğraşıyoruz gece gece. Sikerim ben. Ben de yatayım var ya.
Uğur! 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 Zina ettin! Şarap içtin! Hırsızlık yaptın, kalp kırdın. Şimdi hesap ödeme zamanı.
İnna atayla kel kesa.
Uğur! Uğur! Daha Diyeceklerim var. Hırsızlık yaptın. Yalan söyledin. Haram yedin. Zina ettin. Ve yarrak kafalı. Tut elimden. Gidiyoruz rahmete.